Eğer sıkıcı maçları sevmiyorsan ama yine de futbola aşıksan, Bursaspor ile Eskişehirspor arasında olanları mutlaka görmelisin. Bu sadece bir rekabet değildi. Duygu, tarih ve gurur dolu bir savaştı. İki takım da sahaya büyük bir enerjiyle çıktı ama Bursaspor ilk düdükten itibaren inanılmaz bir kararlılık gösterdi. Taraftarları mı? Kesinlikle elektrikliydi. Her tezahürata kalplerini koydular. Golle birlikte bir patlama yaşandı ve stadyum yıkıldı. Eskişehirspor karşı koymaya çalıştı ama Bursaspor'un savunması kaya gibi sağlamdı. Her top kapma, her pas, her an tam bir dramaydı. Son düdük çaldığında Bursasporlu oyuncular ve taraftarlar hep birlikte kutladılar. Gözyaşları, sarılmalar, saf bir sevinç. Bu maç sadece futbolla ilgili değildi. Birlik, umut ve yeterince yürekle her şeyin mümkün olduğunu kanıtlamakla ilgiliydi. Bu galibiyet Bursaspor için yeni bir dönemi başlatacak mı? Bunu sadece zaman gösterecek. Ama bu gece şehir zaferle yaşıyor. Ne maçtı ama!